Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 35.000 kupa oluyorum part 3.
Din, din, dom, o rap é o som. Respeito é pra quem tem.
Arkadaşlar Griff alır mıyım sence? Bence alamam. Ben Mina aldım. Mina ya sonra Rumi diyesim geliyor nedense. Şimdi bunu alabilir miyim? Yok. Denem. Aa, bir tane tutturdum. Ulti doğdu. Ulti kendisi atsam mı? Bence atmayayım. Burada birisi var mı? Yok. Burada birisi var mı? Yok. Burada birisi var mı? Yok. O. Griff. Griff. Griff seviyormuş. Güçlenmiş. Güçlenerek gelmiş abimiz. Aa bak abi şunu çok seviyorum. Hani iki kişi aynı anda ölüyor. İki kişi aynı anda ölüyor ya. He işte ve ikisinde yükleri yani şeyleri ortaya gidiyor ya. Hiç onu çok seviyorum. Hayır ya, zamanlama tutmadı ya. Arkadaşlar zamanlamam tutmadı. Neyse bir tek ne yaparım. <coughs> Arkadaşlar ben azıcık hastayım. Her bir destek olsun.
Stay sharp, warrior. Chin up. Worth watching.
Arkadaşlar neden böyle şey oluyor ya? Size hiç böyle şey oluyor mu? Yorumlara yazın arkadaşlar. <coughs> Azıcık boğazım acıyor. Neyse. Maçımıza başladık. Rakip rastgele şu anda çok garip. Bence yenemeyiz gibi geliyor bana ya. Abi Case geldi yanımıza. Yanımıza Case geldi. Nasıl yenme ihtimalimiz var ya? Ben Mina'yı bırakacağım. Mina'yı da sevemedim arkadaşlar. Ben Ziggy'yi de sevemedim.
Bu değil bence ya. Ne seçeceğim? Bunu seçeceğim. Pam ya da Pam seçmeyeyim ya. Bunu seçeyim.
Pain dealer, soul stealer.
Hem diyor, source diyor. Artık ne diyorsa anlamıyorum ben de. Ağız, Kit ve Surge zor. On Hank yani işte bir de Edgar da zor. Edgar üstümüze uç saatçi yapacak bir şeyimiz yok. Tek bir taktik var, onu kullanarak geçebilirsek. Şey yapıp zehirlerin gelme sonrası aksesuar basıp ya bir tane galiba arkadaş olduk. Arkadaş olduk. Arkadaş olduk. Surge'e mi arkadaş olduk biz? Ay bir saniye, biz Surge'e arkadaş olduk. Biz Frank arkadaş olmadık. Ah tamam.
I smell suffering, and I like it.
Arkadaşlar sonra sıkıntı. Aa. Otis, Otis. Otis. Aa, Otis'i nasıl aramadı? Burada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Burada aa, Otis varmış. Otis. Otis. O ulti de orada. Bence Kit'in üstüne atayım. En mantıklısı Kit. Çünkü Kit bizi kesebilir. Aa, o. Abi tamam abi, sakin ol. Şöyle azıcık güçlenmiş gibi. Ona iki tane böyle vurayım. Kit gel buraya. Sen nasıl benim arkadaşıma... Uy arkadaş, aslında çok iyi bir şey yaptım. Bunu YouTube'a... Bir dakika, ben de YouTube'a... Arkadaşlar şu anda muhtemelen Kit buraya doğru geliyor. Yakında şu anda. Nerede Kit? Kit nerede? Kit neredesin Kit? Kit bak, saklanma Kit. Orada olduğunu biliyorum. Kit çık. Çık benimle doğru. Adam adama adam sana gel birlikte yüzeceğiz. Oh. Çok iyi bir şey yaptım az önce. Ya arkadaşlar olsun, aramadım ya, olsun. Yani bunu muhtemelen hiç kimse aramaz. Diyor. Bak, muhtemelen YouTuber'lar falan arabilirdi. Yani ultiyi muhtemelen orada yalnız. Hayır ya ben de YouTuber'ım ama muhtemelen ya daha ileri seviyede YouTuber'lar. Bir tane room seçeceğim ya. Nasıl room seçeyim? Bana bir öyle geldi.
Aa, abi Edgar var. Tamam, gel buraya. Sen easy, sen easy'sin. Bu arada arkadaşlar bu kostümü sevdiniz mi? Çok güzel bir kostüm. Ben açıkçası sevdim. Güzel. Açıkçası abi, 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 abi gelme, ben uslu bir çocuğum. Abi, abi, abi. Abi ben, abi, abi benim ne günahım vardı abi. Arkadaşlar işte Rumin ormanda böyle bir sıkıntısı var. Edgar üzerinize atladım mı bir şey yapamıyorsunuz. Edgar'ın fullse hiçbir şey yapamazsınız. Edgar'ın canı yarımsa öldürme ihtimaliniz var. Yani kesme ihtimaliniz. Öldürme demeyin de şimdi kesme ihtimaliniz. Bakın arkadaşlar bu arada şu farkı fark ettiniz mi? Atarken böyle morumsu bir renk. Geri çektiğimizde beyaz. O farkı fark edenler bir şey yapmasına gerek yok. Ama yorumlara yazsın. <coughs> Evet. Arkadaş, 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 arkadaş. O. İyi. Beleş yük. O, artı. Gel artıcık. Gel pisi pisicik. Burada bir şey var mı? Yok. Var bu. Yok bu. Orada bir şey var mı? Evet var. Bir dakika, arkadaş mı olduk? Umarım beni yanıltmazsın. Hayırdır lan sana? Ay. Abimiz 5 yük olmuş. Ona bir tane atmak istiyorum. Atamadım. Uy, tutturdum bir tane. Hayır ya. Arkadaşlar bence oyuna şey gelmeli. Hani kendi takımımızdan, yani tek hesap kasmada kendi takımımızdan olmadığımız kişileri oyun yani birisi bizi kestikten sonra hani sadece kendimiz görünüyoruz ya. İşte onu yani Supercell onu şey yapmalı. Herkesin görünmesi, atıyorum ben birisiyle oynuyorum. Çok iyi takım olduk. Ve onunla arkadaş kurmak istiyorum ama onu bulamadım haberi. İsmini yazdım yazdım, ID'sini yazdım falan bulamadım. İşte Supercell o durumu düzeltmeli arkadaşlar bence. Yani düzeltmeyi değil, öyle bir şey getirmeyi oyuna. Hadi. Spike affedersin ama ufak bir şey yaptım. Ufak bir şey. Uy arkadaşlar gördünüz mü? Az kalsın geliyordu. Geliyordu. Evet, bugün de bu kadar da umarım sevmişsiniz. Bay bay.